Zamanı nasıl bilirsiniz? Hızlı mı, yavaş mı? Bazen geçip gitmek bilmez, bazen ise o kadar hızlı akar ki nasıl geçtiğine şaşırırsınız. Demek ki zaman algımıza göre şekillenen bir kavram. Algımıza göre şekilleniyorsa demek ki gerçek değil, bir illüzyon. Tek gerçek şimdi ve şu an. Tek gerçek şimdi ve şu an dediğim üç saniye öncesi de geçmişte kaldı. Bunu zihnin anlaması kolay değil. Çünkü zihin sadece geçmişten ve gelecekten anlıyor. Zaman algımıza gelecek olursak, eğer bir şey yapmıyor ve sadece vakit öldürüyorsanız, evet, o vakti gerçekten öldürüyorsunuzdur. İçindeyken geçmek bilmez, ancak sonradan baktığınızda ne çabuk geçmiş, hiçbir şey anlamadım dersiniz. Eğer zamanınızı iyi değerlendiriyorsanız, bir şeyleri ertelemiyorsanız, üretiyorsanız, çalışıyorsanız, enerjikseniz, içindeyken çabuk geçmiş gibi gelir. Ancak sonradan dışarıdan baktığınızda, aa ben ne kadar çok iş yapmışım bu kadar kısa sürede dersiniz. Zamanınızı iyi değerlendirin ve anda kalın.